Türkiye günlerdir çalkalanıyor. Türkiye'nin gündeminde büyük bir olay var ama iktidar partisinden bu konuyla ilgili çıt çıkmıyor. Nedir bu olay? Fatih Terim Fonu. Anadolu Ajansı'nın deyimiyle yüksek karlı fon davası. Anadolu Ajansı böyle bir isim uygun görmüş. Değerli milletvekilleri, 19 Ekim tarihinde iddianame kabul ediliyor. Geçen haftada bu işin ilk duruşması yapılıyor. Bu büyük bir skandal. Siz bunun farkına varamamış olamazsınız. Ama bu konuya sessiz kalmanız, gerçekten bu skandalı görmezden gelmeniz tarihin karanlık sayfalarına geçer, bunu bilesiniz. Bu mesele bir futbol takımıyla, bu mesele sadece futbolcularla kısıtlanamayacak bir mesele. Bunun içinde futbolcular da var, iş insanları da var, yatırımcılar da var. Hatta sizin belediye meclis üyeniz bile var. Herkes bu işin içinde. Ve para öyle böyle bir para değil. 43 milyon dolardan bahsediliyor değerli milletvekilleri. 43 milyon doları bugünkü kurla çarptığınız zaman 1.2 milyar lira yapıyor. Bugün Türk İş'in rakamlarına göre açlık sınırı 14.050 TL. Bu parayı 14.050 TL'ye bölerseniz bir aile açlık sınırında bu parayla 85 bin ay yaşar, 7 bin yıl yaşar. Böyle devasa bir paradan bahsediyoruz. Bu işin içinde tefecilik var. Bu işin içinde vergi kaçakçılığı var. Yalan beyan var. Tehdit var. Şantaj var. Darp var. Türkiye çalkalanıyor ama bu işin gözlerinden bir tanesi siz değilsiniz. Bakmıyorsunuz, görmüyorsunuz, bu işten kaçınıyorsunuz, bu işten sakınıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, bu bir film olarak çekilse, bu mesele, bu Fatih Terim fonu meselesi bir film olarak çekilse, vallahi de billahi de ya sinema salonunu ya bu ne kadar saçma bir film diye terk edersiniz, evde izliyorsanız kanal değiştirirsiniz. Koskoca bir memleketi devasa bir kumarhane haline getirmişsiniz ama farkında değilsiniz. Farkında değilseniz bir problem, farkındaysanız ve konuşmuyorsanız ayrı bir problem. Paradan para kazanmak için, bedava para kazanmak için, tefecilik yapmak için tezgahlanan fon işi Bu işe karışan tırnak içinde banka müşterilerinden birinin 444'lü telefon hattını aramasıyla başlıyor. Ve nihayetinde yandım Allah deyip iki futbolcu Cumhurbaşkanlığı sarayına gidiyor. Cumhurbaşkanını buluyorlar. Biz Sülün Osman gibi dolandırmaya giderken dolandırıldık efendim, bize yardım edin diyorlar. İddia o ki Cumhurbaşkanı da banka yönetimini arıyor. Ya bu çoluğun çocuğun parasını verin diyor. Banka yönetimi diyor ki ya biz nasıl verelim bu parayı? Olacak iş değil. Şimdi merak ediyorum. Şunu size göstermek isterim değerli milletvekilleri. Avcılar'da iş cinayeti. 79 yaşındaki işçi çatıda ölü bulundu. Ya 79 yaşında bir işçi ki artık emekliliğini yaşıyor olması gerekir, evinde güzel vakit geçiriyor olması gerekir. Alın teri akıtırken öldü. Mesela bu işçinin ailesi Cumhurbaşkanlığı sarayının yanına yaklaşabilir mi, bunu merak ediyorum. Ama iki futbolcu bizi kurtar, biz ava giderken avlandık diyerek Cumhurbaşkanlığı sarayına gidebiliyor. Değerli milletvekilleri, en çok ismi geçen kim? Adını da veriyor, Fatih Terim. Ya bir bakıyorum ne sanık olarak, ne tanık olarak, ne müşteki olarak Fatih Terim'in adı herhangi bir yerde, herhangi bir şekilde geçmiyor. Şimdi birkaç sorum var. Bir, Fatih Terim isminin bu şekilde lekelendiğini düşünüyorsa niçin davacı olmuyor? Olmuyor. İki, Seçil benim kızım gibidir lafını kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Üç, 20 milyon dolar kazandığı iddiası var. Bununla ilgili 5 kuruş vergi ödedi mi, ödemedi mi? Fatih Terim helal yollarla, yasal yollarla, doğru yollarla bir ayda %300 faiz alınmayacağını biliyor mu, bilmiyor mu? Değerli milletvekilleri, bunların hepsi soru. Bunun üstünü faiz değil, bu kar payı falan diyerek kapatamazlar. Kimse kapatamaz, biz buna müsaade etmeyiz. Faiz dediğin %10 olur, 15 olur, 20 olur, 25 olur. %300 faiz olur mu? Olmaz. Messi dünyaca ünlü bir futbolcu, vergi kaçırdığı gerekçesiyle Arjantin'de ailesiyle birlikte yargılandı. Sonra bu ceza aldı, ceza paraya çevrildi ve adamı mahkemelerde süründürdüler. Bizim aslan parçaları da saraya gidiyor, saraya. Yargılanmak, margılanmak, vergi kaçakçılığı yok. Saraya gidiyorlar, yardım istiyorlar. Bu ayıp, bu ayıp Türkiye'nin değil, sizin ayıbınızdır. Değerli arkadaşlar, hani bu Arda Turan'la Emre Belözoğlu Cumhurbaşkanı'nı çok seviyordu. Cumhurbaşkanı demedi mi?
Aman faize bulaşmayın. Cumhurbaşkanı demedi mi yasa dışı paralarını devletin sistemine sokun? Cumhurbaşkanınız demedi mi dövizle para tutmayın? Tuttu. Çok seviyordu. Ya Cumhurbaşkanının sözünü niye dinlemediler? Kur korumalı mevduata para yatırmamışlar. Faiz istiyorlar, yasal faizin çok çok üstünde. Bir de doları bozdurmamışlar. Dolar olarak, döviz olarak bu paradan faiz alıyorlar. Ya bu ne sevgi, ah bu ne ızdırap. Onlara sor yok. Onlara soracağım kişi medet ummak için saraya gidiyor, saraya. Saraya gidiyor. Bak şunu gösterince tepki vermiyorsunuz. Saray deyince tepki veriyorsunuz. Değerli milletvekilleri, Nas hala ortada değil mi? Cumhurbaşkanı ortada değil mi? Bu arkadaşların sözde sevgisi ortada değil mi? Ortada olan çıkarlarınız. Herkes sisteme verdiği paradan bahsediyor. Aldığı paradan bahseden yok. Yarın bir önerge versek, desek ki ya gelin arkadaşlar bu meseleyi bir araştıralım, bu olacak gibi değil. Bu Türkiye yüzyılının Kastelli meselesidir. Türkiye yüzyılının Kastelli meselesidir. Siz diyorsunuz ya Türkiye yüzyılı. Kastelli'yi ben hatırlamıyorum da okuduğumuzdan biliyorum. O dönemin başbakan yardımcısı istifa etmişti. Tabii biz sizden artık böyle ulvi dileklerde bulunamıyoruz. İstifa falan sizin için çok uzak işler. Bugün Sayın Bahçeli söyledi, tepkisini gösterdi. Belki komisyon kuralım dersek MHP evet der. Vallahi siz hayır dersiniz. Gelin bu komisyon kurma önerisini siz getirin, biz evet diyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu araştırsın. Neden? Merak ediyoruz. Bir bankanın bir şubesinde bu olay çıktı. Belki başka şubesinde de var. Belki başka bankalarda da var. Dolayısıyla bunu araştırmak bizlerin görevi. MASAK ne iş yapıyor merak ediyoruz. BDDK ne iş yapıyor merak ediyoruz. Bunlar hepsi bizim merakımız. Türkiye yüzyılından kastınız bu mudur? En çok da bunu merak ediyoruz. Türkiye yüzyılı saadet zincirlerinin yüzyılı mıdır? Türkiye yüzyılı çiftlik bankların yüzyılı mıdır? Türkiye yüzyılı tosuncukların yüzyılı mıdır? Türkiye yüzyılı haramzadelerin yüzyılı mıdır? Türkiye yüzyılı kara para aklayanların yüzyılı mıdır? Türkiye yüzyılı imardan büyük devasa rant sağlayanların, kentini parsel parsel FETÖ'cülere satanların yüzyılı mıdır? Bir koyup üç almakta beis görmeyen, vergi kaçırmayı marifet zanneden, vergi kaçırdıktan sonra bire üç almaya kafaya koyduktan sonra, birilerini dolandırmaya giderken dolandırıldıktan sonra koşup gidip saraya sığınanların yüzyılı mıdır? Değerli arkadaşlar, bu konu bu meclisin çatısı altında konuşulmalıdır. Bu konu sizin de duyarlılık alanınıza girmelidir.
Fatih Terim'den başlamak üzere bu konuya bulaşmış banka çalışanına kadar kim varsa, kimi diyor 18, kimi diyor 25 kişi mutlaka yargılanmalıdır ve bununla ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi'nin söyleyecek samimi bir çift sözü olmalıdır. Hepiniz.